Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3-4-5 yayınlarının Geometri Soru Bankası'ndan güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. 2 numaralı sorumuzu çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar bir katlama sorusu her sene karşımıza çıkma ihtimali olan bir soru. Bunu bir yorumlamaya çalışalım. Katlama yapıldığında uzunluklarımızı, açılarımızı koruduğumuzu biliyoruz. Burada katlamanın devamında bir paralelliğin elde edildiği söylenmiş. AE 2 tane EB üssü olarak verilmiş. BD'nin 3 olduğunu biliyoruz. EC'yi yakalamaya çalışacağız. Şimdi şurada hemen mesela AE'nin 2 tane EB üssü olmasını bir yazalım. Ben EB üssü uzunluğunu şöyle M olarak aldığımda AE bunun 2 katı yani ne olarak gelecektir? 2M olarak gelecektir. Tabii biz katlama yaptığımızda AB'yi AB üssü olarak katlıyoruz. O zaman AB ve AB üssünün uzunlukları eşittir. AB üssü 2M artı M'den 3M'dir. O zaman AB uzunluğumuza ne gelmesi gerekir? 3M gelmesi gerekir. Yani şu morla gösterdiğim uzunluğun ben kaç M olduğunu söyleyebilirim? 3M olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında üstteki şu açımı alfa olarak aldığımda, katlama yaptığımda bu açı yine alfa olarak gelmiş olacaktır. Aslında burada alfaya alfa bize bir açıortay verir. Hangi üçgende açıortay verir? ABE üçgeninde. ABE üçgeninde AD açıortay olarak gelmiştir. Bize alfaya alfayı vermiştir. Oradaki üçgeni şuraya taşıdığımızı düşünürsek, şimdi burası A olsun, burası B gelsin, burası da E gelsin. Açıortayımızı şuradan çizdiğimizde burası ne gelmiş? Alfaya alfa gelmiş. Biz buranın 3M geldiğini, buranın da 2M geldiğini görüyoruz. O zaman alt tarafa baktığımızda açıortaydaki özelliğimizden burası eğer 3R ise burası da 2R gelmeli ki 3'e 2'lik oran sağlanmış olsun. Zaten bize BD kaç olarak verilmiş? 3. Yani biz burada 3R'nin 3 geldiğini görüyoruz. O zaman R1 olur. 2R'miz de 2 kere 1'den 2 olarak gelecektir. Yani burada BD arası mesafe zaten 3'tür. DE'miz de o zaman kaç olarak gelmiştir? 2 olarak gelmiştir. Onu da buraya hemen yazmak istiyorum. Katlama yaptığımızda uzunluklarımızı koruduğumuzu biliyoruz. O zaman BD'miz 3 ise katlayarak elde ettiğimiz B üssü D'mizin de kaç gelmesi gerekir? 3 gelmesi gerekir. Yani şu morla gösterdiğim B üssü D uzunluğu burada kaç olarak gelmiştir? 3 olarak gelmiştir. Buradaki 3'ü yakaladıktan sonra 2M ve M'yi de kullanmak istiyorum. Bence ben burada benzerlik yapabilirim. İçini mora taradığım iki tane üçgenim var. Bunlara baktığımızda paralellikten ötürü bunlar bize kum saatini ne yapmış olacaktır? Vermiş olacaktır. Bu kum saatinde bir tarafta M'nin geldiğini, bir tarafta 2M'nin geldiğini görüyoruz. Demek ki benzerliğimiz M bölü 2M'den 1 bölü 2'dir. O zaman şu merkezdeki açılara baktığımızda birinin karşısına 3 gelmişse diğerinin karşısına 3'ün 2 katı yani 6 gelmelidir ki 3 bölü 6'dan 1 bölü 2'lik benzerlik burada sağlanmış olsun. O zaman biz burada AC'yi kaç olarak bulduğumuzu görüyoruz? 6 olarak bulduğumuzu görüyoruz. Bizden EC isteniyor. Ben EC uzunluğunu X olarak şöyle almak istiyorum. Şimdi burada hani katlama yaptığımızda açılarımızın korunduğunu söylemiştik ya. Ben şu B'nin bulunduğu yerdeki açıyı beta açısı olarak almak istiyorum. Şimdi bunu beta olarak aldıktan sonra şunu söyleyebiliriz. Hani iki tane iç açının toplamı bir dış açı yapar ya. Şuraya da neyin geldiğini söyleyebiliriz aslında. Hani beyaz üçgende alfa ile beta'nın toplamının geldiğini söyleyebiliriz. Burası bize alfa artı beta'yı vermiştir. Aynı zamanda katlama yaptığımızda B'deki açımızı B üstüne taşımış oluruz. Yani B üstünde şu içeride bulunan açı ne olarak gelecektir? Beta olarak gelecektir. Orada kum saatinden paralellikteki Z kuralını kullanmak istiyorum. Zaten morla DB üstünü göstermiştim. Morla şöyle devam edeceğim. Alt tarafta paralel olduğum yere gelip Z harfimi tamamladığımda oradaki beta'yı buraya beta olarak taşımış olacağım. Yani Z kuralımdan şuradaki açımda ne olarak gelmiştir? Beta olarak gelmiştir. Buradaki ADC üçgenine odaklanmanızı istiyorum. Hemen onu şuraya taşıyacağım. ADC üçgeni şöyle çizelim. Şurayı da birleştirdiğimizi düşünelim. Burası A geldi. Burası D geldi. Burası da C gelmiş oldu. Dikkat ederseniz A'daki açımız alfa artı beta geliyor. Buraya hemen alfa artı beta yazdım. D'deki açımız da biz iki iç açı bir dış açı yapar deyip yine alfa artı beta bulmuştuk. Bu da ikizkenar üçgendir. Yani burada AC uzunluğumuz DC uzunluğuna eşittir. AC'miz 6 ise DC de 6 olmalıdır. DC'ye baktığımızda o 6'nın ikisi şurada DE arasında kalmış. Devamında da x var. Yani ben burayı 2 artı x olarak yazarım ve 6'yı neye eşit bulmuş olurum? 2 artı x'e. Bu durumda aradığım x değeri 6 eksi 2'den 4 olarak belirlenmiş olur. EC dediğimiz x'imiz 4 olarak bulunmuştur. O zaman sorumuzun doğru cevabının B şıkkı 4 olması gerekir. Çok güzel bir soru. Birçok burada üçgen özelliğini kullandık. Umarım çözüm de açıklayıcı olmuştur. Diğer çözümlerimizde görüşmek üzere.